60 sene önce bugün maalesef ülkemiz demokrasi tarihinin kara dönemlerinden birini yaşadı. Ben bu vesileyle merhum Başbakan Adnan Menderes'le bakanlarımız Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı rahmetle anıyorum. Rahmetli Adnan Menderes beyefendi kişiliğinin yanı sıra 10 yılda sığdırdığı icraatlarıyla milletimizin gönlünde önemli bir yer edindi. Yeter söz milletindir diyerek milli iradenin sembol isimlerinden biri olan Menderes'e yaşatılanlar hem demokrasi tarihimizde hem de milletimizin vicdanında büyük yaralar açmıştır. Hamdolsun ki 1960 darbesinden 42 yıl sonra göreve gelen AK Parti iktidarının ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğiyle demokrasi ve özgürlüklerde ülkemizin önü hiç olmadığı kadar açıldı. Göreve geldiği günden beri Sayın Cumhurbaşkanımızı Menderes'in yaşadığı akıbetle tehdit edenlerin bugün hala bu tehditleri örtülü de olsa savunduklarına şahit oluyoruz. Milletimiz 15 Temmuz'da bir daha bu ülkede hiçbir seçilmişin Menderes'in akıbetini yaşamayacağını canını ortaya koyarak gösterdi. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Menderes'in akıbetiyle Sayın Cumhurbaşkanımızı ve AK Parti'yi tehdit edenler 15 Temmuz darbeci hainlerinin akıbetini yaşamaya mahkumdurlar. Türkiye'nin kaderinin darbeler, vesayet unsurları, sandık dışı girişimler olmadığı artık tescillendi. Ülkemizin demokrasi ve özgürlük kazanımları bir parmak şıklatmayla değil, Sayın Cumhurbaşkanımızın 18 yıllık büyük mücadelesi sayesinde elde edildi. O yüzden merhum Menderes ve arkadaşlarının yürüttüğü demokrasi mücadelesinin boşa gitmediğinin en büyük göstergesi 18 yıllık AK Parti iktidarının Türkiye'ye Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımlarını yaşatmasıdır.